Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Avrupa Birliği Rus enerjisinden vazgeçmeli dedi. elli gündür Rus işgali altında bulunan Ukrayna'da Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Avrupa'nın Rusya'ya yaptırımlarını arttırması gerektiğini belirtti. Zelenski, Avrupa Birliği Rus savaş makinesine sponsor olmayı bırakmalıdır diye konuştu. Vladimir Zelenski yayınladığı video mesajında Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı petrol ambargosu uygulaması gerektiğini belirterek, Avrupa, Avrupa'nın tüm Rus enerji kaynaklarından vazgeçmeye hazır olduğunu açıkça göstermelidir. Avrupa Birliği Rus savaş makinesine sponsor olmayı bırakmalıdır diye konuştu. Rus birliklerinin doğu ve güney yönlerinde hareketliliği güçlendirdiğini, füze ve topçu saldırılarını sürdürdüğünü, yeni askeri teçhizatlar getirdiğini ve yedeklerini hazırladığını kaydeden Zelenski, Rusya'nın ayrıca güneydeki Ukraynalıları da kendi ordularına almaya çalıştığını savundu. Zelenski, ülkenin doğu ve güneyinde Rus ordusunun gözlenen hareketliliğinin onların güvensizliklerini ortaya koyduğunu değerlendirerek, işgalcilerin tüm bu sıcak hareketliliği her şeyden önce onların güvensizliklerini gösteriyor diye konuştu.